Vergi affından faydalanabilmek için vergi dairesine kadar gitmenize gerek yok. yedi bin dört yüz kırk sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması kanununa başvurmak için internet üzerinden de işlemlerimizi halledebiliriz. Bu işlemleri halletmek için Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesi olan gib nokta gov nokta tr adresine giriş yapıyoruz. Sayfamız açıldığında E-işlemler menüsünden İnteraktif Vergi Dairesi'ne tıklıyoruz. Açılan sayfadan işlemlerimizi halledebilmenin en kolay yolu E-Devlet şifresiyle giriş sekmesine tıklamaktır. Bu sekmeye tıkladığımızda E-Devlet giriş kapısına yönlendirilip gerekli bilgileri girdikten sonra, yani T C numaramızı ve E-Devlet şifremizi girdikten sonra giriş yap dediğimizde tekrardan İnternet Vergi Dairesi sitemize ulaşıyoruz. Açılan sayfada işlemlerimizi başlamak için sol taraftaki menüyü kullanacağız. Öncelikle yedi bin dört yüz kırk sayılı kanunun on Taksim birinci maddesi kapsamında iki bin T L ve altı silinen borçlarımızın olup olmadığını öğrenmek için bu sekmeye tıklıyoruz. Burada silinen herhangi bir borcumuz olup olmadığını bize gösterecektir. Eğer yedi bin dört yüz kırk sayılı yapılandırma kanunu kapsamında tecil işlemlerinden daha önce yapmış olduğumuz bir başvuru var ve bunun sonucunu kontrol etmek istiyorsak yedi bin dört yüz kırk başvurularım sekmesinden açılan sayfadan başvurumuzu ve başvuru durumumuzu kontrol edebiliriz. Eğer hiç başvurmamışsak ve başvurmak istiyorsak başvurmadan önce yapmamız gereken öncelikle yedi bin dört yüz kırk örnek ödeme planına bir göz atmamız gerekecektir. Çünkü burada alacağımız örnek ödeme planı kararına göre başvurumuzu gerçekleştireceğiz. Örnek ödeme planı sekmesine tıkladığımızda karşımıza gelen sayfadan hangi vergi dairesine ne kadar borcumuz olduğunu ve bunun ne kadar gecikme zammı yansıdığını görebiliyoruz. Ve burada bir örnek ödeme planı hesaplaması yapabiliyoruz. Örnek ödeme planı sayfamıza geldiğimiz zaman hangi kalemde ne borçlarımız olduğunu ve bunların hangi tarihlerde yansıdığını, asıl borç miktarlarımızı, gecikme zamlarını ve kanun kapsamında faydalanabilip faydalanamayacağımızı bize göstermektedir. Örnek ödeme tablosuna bakacak olursak önce bir peşin örnek ödeme planına göz atalım. Bütün borcumuzu tek seferde ödemek istiyorsak bize tek sa-, taksit seçeneği sunacak ve bir tarih oluşturacaktır. Bu tarihte asıl borcumuz ve bu borca yansıyan üfe miktarını görmekteyiz. Ve tek seferde ödeyeceğimiz için herhangi bir katsayıyla çarpılmayacaktır. Toplam bedeli de en sonunda görebiliriz. Fakat tek seferde değil de taksitle ödemek istiyorsak da örneğin on iki taksit seçeneğine bir göz atalım. on iki taksit seçeneğini açtığımız zaman Taksitlerimizi ve taksitlerimizin hangi ayda hangi günde yansıyacağını ve bu yansıyan taksite karşılık gelen asıl borcumuzu, bu borca uygulanan üfeyi ve hangi katsayıyla çarpılacağını ve sonuçta toplam ne kadar borcumuz olduğunu ve hangi ay kaç taksit ödeyeceğimizi bize göstermektedir. Eğer daha fazla taksit istiyorsak da on sekiz taksit seçeneğine, yirmi dört taksit seçeneğine, otuz altı taksit seçeneğine ve kırk sekiz taksit seçeneklerine göz atabiliriz. Ödeme planımızı belirledikten sonra başvurumuzu yapmak için başvuru formu kısmına geçmemiz gerekiyor. Açılan sayfada öncelikle bağlı bulunduğumuz ya da borcumuzun bulunduğu vergi dairesinin ismini, asıl borcumuzu ve toplam gecikme zammını göreceğiz. Bu bilgiler ekrana geldikten sonra şayet bizim bildiğimiz buraya yansımayan bir borç varsa satır ekleden hangi vergi dairesinin hangi ilde neye ait olduğunu buradan ekleyip onu da yapılandırabiliyoruz. Daha sonra sayfanın altına indiğimizde gerekli bilgilerimizi doldurduktan sonra ödeme şeklimizi, belirlediğimiz ödeme şeklini buraya giriyoruz. Ödeme şeklini tekrar yazıyla yazmamızı istiyor. Onu giriyoruz. Varsa ev telefonumuz, iş telefonumuz ya da cep telefonu numaramızı girip açıklamaları okudum ve kabul ediyorum sekmesine tıklayıp yapılandırmamızı gerçekleştirebiliyoruz.